Günün en sevdiğim anı. Bu kokuyu içime çektiğimde bütün dertlerimi unutuyorum. Ama sen beni özlememişsin. Bak sana çok güzel bir sürprizim var.
Bunları kaldırmam gerek.
Bırak Gülsüm yapar. Nereden çıktı bunlar?
Defne getirdi. Odanızda kalan eşyalarınmış.
Odamızda mı? Ne demek bu şimdi?
Bilmiyorum Kahraman. Bana öyle söyledi. Odanızda kalan eşyalarınla Toprak'ın albümünü getirdi bana bugün. Senin kıyafetlerinin onun odasında ne işi var Kahraman?
Sen kıskanıyor musun? Elif yapma.
Bir soru sordum.
Bak. Sen gittikten sonra ben o odaya bir ya da iki kere girdim. O da senin resimlerine bakmak için. Senden sonra ben her şeyi odada bıraktım.
Gerçekten mi? Sonra da o odayı ona verdin. Öyle mi Kahraman?
Elif yapma. Bak bunun ne önemi var? İkimiz bir aradayız. Şu an birlikteyiz. Önemli olan bu.
Haklısın, tamam. Benim seninle konuşmak istediğim daha önemli bir konu var zaten.
Anlat. Her şeyi anlat. Ne hissediyorsun? Ne düşünüyorsun? Anlat bana. Hadi.
Ben eve gelen tehditlerle Defne'nin ilgisi olduğunu düşünüyorum Kahraman.
Ne?